Evet, sıcaklık bak.
I think the girls with their nails done now.
Atmosferik duyun bak, ciğer ciğer 1400 cc. Arkadaşlar hepinize merhaba. Canlarım, ciğerlerim, benim organik takipçilerim. Bugün arkadaşlar yine çok tutulan arabalardan bir tanesindeyiz. O da nedir? Hyundai Bayon arkadaşlar. Bayon'la beraberiz bugün. Elimden geldiğince neler hissettirdiğini size anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Yavaştan şimdi sürüşe çıkacağız. Zaten dışarıdan da bu arada tasarım anlamında hoşuma giden bir araba. Bence ya bu da ikonik tasarımlardan bir tanesi. Hyundai özellikle son dönemde böyle farklı tasarımlar yapıyor. Arkası böyle origami gibi enteresan bir tasarım var ama güzel. Yolda arabadan bahsedeceğiz. Bu arkadaşlar 1.4 MPI Hyundai i20'deki aynı motor var bunda. 100 beygir, 140 küsür Nm tork. Jump donanım en boşu. Yani bunun böyle doluları falan çekildi ama en boşunu ben göremedim. O yüzden en boşunda neler var, nasıl bir araba size göstermek istedim. Onun öncesinde kanala yeni gelen arkadaşlar, beni eğer ilk defa görüyorsanız böyle farklı otomobil testlerinden tutun vloglar, aynı zamanda uzun yol videoları falan filan böyle karma bir kanalız. Otomobile dair her şeyi anlatmaya çalışıyoruz. Seveceğinizi düşünüyorum. Abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Tek şartımız organik olmak arkadaşlar. Eğer organikseniz aramıza katılabilirsiniz. Şimdi yavaştan çıkalım. Ben size yolda Bayon'u anlatayım. R'ye takınca dınk etti. Şanzımanımız tork konvertörlü olduğu için arkadaşlar bakın hemen R'ye takar takmaz araba atıldı. Tork konvertörlü şanzımanların bu huyunu seviyorum. Frenden kaldırdığım anda gidiyor. Çift kavramalılar biraz bekliyor frenden kaldırdığınız zaman. Bunlar direkt hemen gidiyor. Bu arada hani şu anda böyle Arnavut kaldırım tarzında bir tane yoldan gidiyoruz. Yalıtım anlamında hafiften zayıflık hissettiriyor arkadaşlar ama bu zaten bir B SUV. Hatta böyle eskiden yani şu anda her arabaya SUV deniyor. Eskiden crossover diye de bir şey vardı. Yani bu aslında benim gözümde bir crossover. Ben buna tam SUV diyemem.
Bana da SUV gibi gelmedi ki zaten. Yakınız yani yere.
Ya bir de kullanırken de zaten şu anda SUV bir araba kullanıyormuş hissiyatı yok arkadaşlar bende. Ben de daha çok böyle hafif yerden yüksek Egea'nın cross'u gibi düşünün. Tam olarak öyle değil yani abartıyor gibi olmayayım ama pek SUV hissiyatı yok. Zaten bu Kona'nın, Hyundai Kona'nın bir tık altında konumlandırılmış bir model. Biliyorsunuz şimdi artık böyle B sınıflarında Örnek veriyorum, Volkswagen'de T-Cross var, Taigo var, T-Roc var. Yani abi bunların hangisi B SUV falan bir karıştırıyorsun. Birbirine yakın yakın modeller var. Bunu arkadaşlar direkt hani böyle i20'nin biraz daha büyütülmüş hali gibi düşünebilirsiniz. Çünkü hani i20 alacağına bunu aldığın zaman daha işlevsel bir şekilde kullanabiliyorsun. Nedir mesela? Bunun bagajı 411 litre. Güzel bir bagaj hacmi var. İşte iç hacmi şu anda mesela bana ferah bir hissiyat veriyor. Yani böyle baktığım zaman dar bir arabanın içindeymişim hissiyatı yok. Ferah bir hissiyat var. Yerden de hafif yüksek olduğu için böyle konfor aslında tercih edilebilir ha. Hani böyle ne böyle çok yüksek bir araba alayım, Jeep tarzında olsun, SUV tarzında olsun, ne de yere yakın binek gibi olsun dediğinde aha bunu alabilirsin işte. Yani mantıklı. Çünkü bence sürüşü falan güzel yani. Hafif yüksektesin falan bence güzel. Yani bu arabaları ben seviyorum. Bu tarz zaten bu yeni trend. Bence artık B sınıfının yerini almaya başladı bunlar artık yavaş yavaş. B sınıfı ileride kalacak mı kalmayacak mı o da meçhul. Çünkü hakikaten artık herkes bu tarzda arabaları tercih etmeye başladı. Yani işin tabii makarası o. B sınıfı ölmez, her zaman devam eder de B SUV gerçekten baya baya tercih ediliyor yani bu ara. Hyundai'yi vallahi seviyorum ama arkadaşlar Hyundai bence bazı şeyleri yanlış yapıyor. Özellikle Türkiye pazarında. 3800 abi niye gitmiyor? Neyi yanlış yapıyor derseniz yani bence turbo motoru öne sürmeli. Ya şimdi bunların bir de 1.0 turboları var Hyundai'de. Ama genellikle hep 1.4 MP'yi ön plana çıkıyor. Yani atmosferikten çok fazla devam etmek bence pek doğru değil ya. Şimdi bu motor i20'de fena değil bu arada. Yani hani gidişi çekişi i20'de kabul edilebilir seviyelerde. Hani 1.4 atmosferik bir araba olduğunu da biliyorsun. Yani gidiyor işte diyorsun.
Şanzıman da çok gecikmiyor değil mi?
Gerçi bunda da hemen hemen i20 gibi ya. Şanzıman tork konvertörlü ve ağır kanlı bir şanzıman zaten ama yine de tork konvertörlüğe göre iyi. Ya güncel tork konvertörlüler zaten bence fena değil ya. Bunun arkadaşlar otomatiğinin 0-100'ü 13 küsür saniye, 13,5 saniye falan. Biraz fazla yani. Artık çünkü 9 saniyeler çok normal 0-100'de. 13 saniye olunca biraz fazla geliyor. Bakın şu anda yokuş çıkıyoruz, dip gazım. Ortadaki <laughs> hız bu arada MPH'de kalmış. Yanıltmasın sizi. Kornamızda bak şu an çekmiyor. Dip gaz gidiyorum. Araba Atmosferik olduğu için hafiften bir isteksiz davranıyor. Yani normal atmosferik araba arkadaşlar. Bunları yadırgamak için söylemiyorum. Bilin diye söylüyorum. Şimdi tamam, bilinçli takipçilerimiz var. Atmosferik ne, turbo ne, aradaki farklar ne biliyor ama hiç anlamayan adam da bir fikir sahibi olsun diye söylüyorum.
O kadar da kötü gitmiyor ama ya.
Hızı da hissettirmeyen bir yapısı var bu arada.
Yani
Ya yok, çok kötü gitmiyor canım.
İbreye bakıyorum yokuş yukarı gene Egea 1.4 Fire abi gitmiyordu işte o.
Fire. Ya şimdi şöyle. Zaten 1.4 MP'yi bence 1.4 Fire'dan daha istekli bir motor. Onu zaten Ege videosunu çekerken de söylemiştim. İsteyen varsa 1.4 Fire videosunu izleyebilir. O da arkadaşlar 1.4 atmosferik. Zaten bence 1.4 MP'yi 1.4 Fire'dan daha istekli bir motor zaten bence. Yani gidişi fena değil de araba dışarıdan böyle çok güzel falan gözüküyor ya. İnsan diyor ki biraz daha gitsin ya.
Evet, olabilir.
Bak şu an isteksizliği hissediyorum. Yarım gaz yapıyorum. Bir de şanzıman genelde böyle hep üst viteste tutmaya eğilimli. Bir de o algıya şuradan kapılıyorsun. Bu araba hızı gerçekten pek hissettirmiyor. Bak şu anda 90'la gidiyoruz. Sanki 60'la gidiyormuşuz gibi. Aa bak önde de çekicide bayon gidiyor.
Evet.
<laughs> Konforundan devam edeyim. Araba arkadaşlar hakikaten konforlu ya. Mesela Captur geliyor benim aklıma. B SUV'lerden. Captur var ya, bam gümdü. Yani çok sertti. Şaşırmıştım hatta o kadar sert olmasına. Bu araba böyle hakikaten fısır fısır gidiyor. Sıkıntı yok. Özellikle böyle bu tarzdaki yollarda iniş çıkışlarda gayet güzel bir şekilde dalıp çıkıyor. Süspansiyonları böyle şey yapmışlar. Daha çok konfor odaklı yapmışlar. Direksiyonumuz kuş gibi. Biraz donanımından bahsedeyim. Jump donanım arkadaşlar. En boşu. Bak şuradan bir ana yola katılmak istiyorum.
Klima da açık bu arada.
Aynen, klima açık ama bu sıcakta da kapatamam yani. Fren dengesi, fren dozajı güzel. Bazı arabaların frenleri böyle bir anda zınk diye kapar arkadaşlar. O böyle sizi tedirgin eder. Freni ayarlayamıyormuşsunuz gibi bir hissiyat olur. Bunda öyle bir şey yok. Bakın freni şu arkam müsait. Bakın şöyle dengeli bir şekilde fren yapabiliyorum. O anlamda güzel. Donanımından devam edeyim. Ya Hyundai'nin bir de şu huyunu seviyorum. Jump'ta bile yine de böyle size bir şeyler veriyor. Şimdi en boşunda hiçbir şey vermeyen modeller de oluyor. Ama Hyundai'de Jump yine bir şeyler sunuyor. Bakın cruise kontrolümüz var. Farlarımız otomatik. Yağmur sensörümüz yok. Ama en azından farlarımız otomatik. Ondan sonra 4 cam otomatik. Ya tamam şimdi bayon aldık, 600 bin liraya yakın para verdik. Arka camlar da çevirmeli gelmesin diyebilirsin ama ondan sonracığıma güvenlik anlamında bu arabanın donanımları gayet güzel.
Şuraya bir dönelim bakalım şöyle. Bakın boyalardan geçiyoruz. Arkayı bırakmaya meyilli. Arkayı böyle hafiften biraz geriden takip ediyor arabanın arkası. Bak fark ettin mi?
Kaydı.
<laughs> Yok, kaymadı.
Bırak, sallandık mı lan, ne oldu? <laughs>
ESP bile devreye girmedi de arabanın
Böyle bir slalom yapar gibi oldu. Değişik.
arkası laglı geliyor. Yani laglı derken bir tık gecikmeli geliyor arkadaşlar arabanın arkası.
Kaydı zannettim vallahi.
Yok, önü takip ediyor, hafiften açarak geliyor. O yüzden yani bu araba arkayı bırakmaya eğilimli, öyle söyleyeyim.
Şey gibi, lokomotif gibi bu dönerken.
Aynen öyle. Arkayı bırakmaya eğilimli bir yapısı var. Ama ya böyle tabii ben şimdi orada göstermek için yapıyorum. Kontrollü girersen mesela böyle bir problem yok. Takip ediyor gayet.
Bu beni korkutur ama ha.
Ya bilmeyen adamı korkutur, beni korkutmadı.
Ben bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Ha, ne diyordum arkadaşlar? Donanım olarak jump mesela aynalarımız elektrikli. Bir de güvenlik anlamında da Hyundai güvenliği birazcık ön plana sunuyor. Bunların arkadaşlar bütün donanım seçeneklerinde yan perde hava yastıkları standart. Yani donanıma göre airbag sayısı artmıyor. Standart abi diyor. Güvenlik anlamında taviz vermiyor. Ondan sonra ikinci çarpışma destek sistemi var bu arabada. Bu da bütün donanımlarda standart. Yani diyelim ki Allah korusun, şöyle nazarlığımı yapayım. Diyelim ki bir kazaya karıştınız arkadaşlar. Ve bayıldınız. <laughs> Tövbe tövbe. Allah korusun. Bayıldınız. Arabayı durduruyor arkadaşlar kendisi. Yani diyor ki aa diyor, şoföre diyor bir şey oldu. <laughs> Arabayı durdurayım diyor. Kendisi fren yapıp arabayı durduruyor. Bir de bunların birkaç üst donanımında işte arka yolcu ya da işte arkada eşya bırakma uyarısı gibi bir şey var. Yani güvenlik anlamında arabanın bir problemi yok. Bu arabada 4 hoparlör var. Eğer Style ya da Elite alırsanız 6 hoparlör geliyor. Duruma göre Bose müzik sistemi opsiyonlusunu da alabiliyorsunuz. Ama yani Jump'ta da böyle standart şeyler var arkadaşlar. İşte ne bileyim yokuş kalkışıdır, park sensörüdür falan. Arka park sensörüdür. Bunlar var. Sadece şu ekran bu arabanın görüntüsüne yakışmıyor. Yani
O şunda da biraz şöyle bir ekran gelseymiş güzel olurmuş ya.
onu diyorum yani bu arabayı alırken dışarıdan böyle hani güzel gözüküyor ya, içine binince şurası bayağı bir hayal kırıklığı yaratıyor. İnsan yani keşke ulan şuraya hani küçük de olsa bir farklı bir şey bir yapsalarmış diyor insan. Yakışmıyor çünkü hani dışarıdan çünkü gerçekten güzel gözüküyor. Önde LED gündüz farlarımız var. Zaten hepsinde var tasarım gereği. Gayet böyle şıkır şıkır gözüken bir araba dışarıdan. O yüzden içeride şu yani i20'dekinin de aynısı işte. Hani i20'den bir farkım olsun istiyorum, anladın mı? Çok bir şey istiyorum ya.
i20 almadım, bunu aldım.
Direksiyon da deri değil, değil mi?
Ha, güzel bir noktaya temas ettin. En boşunu aldığın zaman direksiyon da deri gelmiyor. Bak şimdi dokunuyorum. Hoş değil yani. Tamam abi, ben de böyle şımarık bir adam değilim ama çok para veriyorum be abi. Anladın mı?
Ah be abi.
Hakikaten çok, ah be, aga be.
<laughs>
<laughs> Yani çok para veriyorum. Yani bunun bir üst dönemini aldığın zaman şanzımanda, vites topuzu da şeyde, direksiyonda deri geliyor. Ama direksiyon kuş gibi ha. Bayağı konforlu. Direksiyon hakikaten kuş gibi ya. Şanzımanımız da kütür kütür bir tork konvertörlü. Şurada park sensörünü işte kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kapatmadan söyleyeyim, solda klasik Hyundai'de olduğu gibi şey var. ESP kapatma tuşu var. Klimamız dijital değil, analog, zaten görmüşsünüzdür kameradan. Ama jump da olsa fena değil yani donanım olarak. Mesela bak.
Şeyler çok güzel bak. Fren, pedallar çok hoşuma gitti benim.
Aynen elektrik. Aa, pedallar evet bak, krom kaplı pedallarımız var.
Pedallar gerçekten.
Yani görüntüsü gayet güzel. Malzeme kalitesine falan bahsetmiyorum. B sınıfında bir SUV olduğu için hani malzemeler tabii ki de yani kuru kuru plastik ama çok anlatmıyorum ben böyle malzeme kalitesidir falan. Genelde hissettirdiklerini anlatmaya çalışıyorum size. Şöyle bir motor sesini dinleteyim mi size? Bak. Atmosferik duyun. Bak ciğer ciğer 1400 cc. Duyuyor musun? Bak Westgate sesi geliyor. <laughs>
Just clay.
Arkaya bindim. Gördünüz mü işte? Buna para veriyorsunuz aslında. Bakın bu koltuk geride. Abime bakmayın. Abim çok enteresan bir şekilde geride oturuyor. Yani ben de geride oturmama rağmen zaten onun boyu 1.90, benim 1.82. Şu anda arkadaşlar benim dizlerimin mesafesi güzel. Yani arkada ben şu anda ferahım. Rahatım. Baş yüksekliğim de gayet iyi yukarıda. Yani aslında siz bu böyle rahatlığa birazcık para vermiş oluyorsunuz. Olayı bu. Arkadaşlar bagajımız da bu şekilde, dediğim gibi 411 litre. Aslında tekrar söylüyorum işte bu bagaj hacmine, arka diz mesafesine, ferahlığa falan birazcık para veriyorsunuz. Bir de tasarıma para veriyorsunuz. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.